Kıymetli e, Çanakkale'liler, değerli basın mensupları. E, malumunuz başta Genel Başkanımız Ümit Özdağ yetmiş üç gündür tutuklu, Silivri cezaevinde yatıyor, tutuklu yargılanıyor kendisi. Ve bugün itibariyle yetmiş üç gündür iddianamesi yok. Üstüne isnat edilen suç halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmek. Bu suçun en üst yatarı üç sene olmasına rağmen herhangi bir ceza alması halinde yatma durum söz konusu değildir. Fakat e, Genel Başkanımız neden içeride? İddianame olmadığı için. İddianame yetmiş üç gündür nasıl hazırlanmaz, neden hazırlanmaz çok merak ediyoruz. Bizlere karşı, bizlerden kasıt muhalefete karşı, muhalefetin adaylarına karşı, muhalefet siyasetçilerine karşı e, bu düşman ceza hukuku niyedir? Bizler çok merak ediyoruz. Ve e, başta kıymetli Çanakkale'liler olmak üzere Türk milletine de e, yani bunları havale ediyoruz. Türk milletinin de sormasını istiyoruz, idrak etmesini istiyoruz. Bunu niye yapıyorlar? Ee, değerli Çanakkale'lileri İskele'de başlatmış olduğumuz, devam ettiğimiz e, Ümit Özdağ Özgürlük İmza kampanyamıza da katılmaya davet ediyoruz. Bu hukuksuz süreç elbette son bulacaktır. Adaletli günlerimiz geri gelecektir. Ee, ümidimiz tamdır.